bin dokuz yüz doksan yılında Londra'nın kuzeyinde Jamaika kökenli bir ailenin çocuğu olarak doğdu Jay Emmanuel-Thomas. Ailesi mütevazıydı ama hayalleri büyüktü. Jay, futbol topunu eline ilk aldığında henüz dört yaşındaydı. Sokak aralarında asfaltın üstünde oynanan o hızlı oyunlar onun top kontrolünü ve çevikliğini şekillendirdi. Çocukluğunun büyük kısmı Arsenal'ın Hale End Akademisi çevresinde geçti. Hocaları onun top hakimiyetine ve oyun görüşüne hayran kalmıştı. Hatta bazı antrenörler bu çocuk fizik olarak Thierry Henry, teknik olarak Bergkamp gibi diyordu. O yaşta bir çocuk için bu büyük bir övgüydü. Arsenal altyapısında kaptanlığa kadar yükseldi. Saha dışında sessiz, içine kapanık, saha içinde ise özgüvenli ve saldırgandı. dokuz yaşında kulübe katıldı, on altı yaşında profesyonel sözleşme imzaladı. Herkes onun Premier Lig'de parlayacağına emindi. Ama kader çoğu genç yetenekte olduğu gibi başka planlar yapmıştı. iki bin sekizde Arsenal formasıyla profesyonel sahneye çıktı Jay Emmanuel-Thomas. O dönemde Arsenal genç yıldızlarıyla övünüyordu. Wilshere, Ramsey, Walcott. Ve onlardan biri de oydu, Jet. Lakabı soyadının baş harflerinden geliyordu ama aynı zamanda patlayıcı hızını da simgeliyordu. Fiziksel olarak güçlü, top sürmede etkileyici, ceza sahasında soğukkanlıydı. Ama Premier Lig gibi bir arenada sadece yetenek yetmiyordu. Disiplin, sabır ve karakter gerekiyordu. Kısa süre içinde Bristol City, Ipswich Town, Cardiff ve Q P R gibi takımlara kiralandı. Bazı sezonlarda goller attı, taraftarın sevgilisi oldu. Ama istikrarsızdı. Bir hafta manşetlere çıkıyor, ertesi hafta kulübede unutuluyordu. Teknik direktörler onun çalışma ahlakı eksik diyordu. Antrenmanlara geç kalıyor, bazen egosuna yeniliyordu. Arsenal'dan ayrıldığında henüz yirmi iki yaşındaydı ve futbol dünyası onu çoktan kaybolan yetenekler arasına yazmıştı. İngiltere'den sonra İskoçya'da Aberdeen forması giydi, ardından Tayland'a kadar uzanan bir futbol yolculuğu başladı. Sanki hep bir kaçış halindeydi. Geçmişinden, beklentilerden, hatta kendisinden. iki bin yirmi dört yılında Jay Emmanuel Thomas'ın adı yeniden gazetelerdeydi. Ama bu kez spor sayfalarında değil, suç haberlerinde.
İngiltere polisi, Tayland merkezli bir kokain kaçakçılığı operasyonunu ortaya çıkarmıştı. Soruşturma ilerledikçe adlar arasında bir isim dikkat çekti. Jay Emmanuel-Thomas. İddialara göre ağın Avrupa ayağında para transferlerini kolaylaştıran kişilerden biriydi. Evine yapılan baskında şüpheli mesajlaşmalar ve para akışıyla ilgili belgeler bulundu. Savunması basitti. Ben sadece arkadaşlarımın işine yardımcı oldum. Ne taşıdıklarını bilmiyordum. Ama mahkeme onun Stansted Havalimanı üzerinden yapılan sevkiyatla doğrudan bağlantısını kanıtladı. Londra Kraliyet Mahkemesi iki bin yirmi beşin Şubat ayında kararını açıkladı. dört yıl hapis cezası. Hakim kararda şunları söyledi. Bir zamanlar gençlere örnek olabilecek bir sporcuydunuz. Şimdi ise kötü bir örnek olarak anılacaksınız. O an futbol sahalarının parlayan yıldızı kelepçelerle mahkeme salonundan çıkarıldı. Bir dönemin Jet lakaplı futbolcusu artık sadece bir mahkum numarasıydı. iki bin yirmi beşin ortalarına gelindiğinde Jay Emmanuel-Thomas artık cezaevinde değil. dört yıl hapis cezası almış olsa da iyi halli davranışları nedeniyle onuncu ayında serbest bırakıldı. Serbest kaldıktan sonra gözlerden uzak bir hayatı tercih etti. Ancak futboldan tamamen kopmadı. Antrenmanlarına yeniden başladı, form tutmak için yerel kulüplerle sahaya çıktı. Kısa bir süre sonra A F C Tottenham'la anlaştı. İngiltere'nin alt liglerinde mücadele eden küçük ama sıcak bir kulüp. Artık lüks statlarda değil, çamurlu zeminlerde oynuyor. Ama bu sefer sahada başka bir Jay var. Sessiz, olgun ve hatalarından ders almış bir oyuncu. Takım arkadaşlarına göre o artık geçmişiyle değil, geleceğiyle anılmak istiyor. Bir röportajda şöyle demişti: Futbol benim için artık şöhret değil, terapi. Jay Emmanuel-Thomas'ın hikayesi, düşüşten çok dirilişin hikayesi. Bir zamanlar Premier Lig hayali kuran genç çocuk bugün futbolu yeniden sevmeyi öğreniyor. Ve kim bilir, belki de bu kez gerçekten oyunun içinde kalmayı başaracaktır. Bazı yetenekler parlayıp söner, bazıları ise küllerinden doğar. Jay Emmanuel-Thomas'ın hangi tarafta olacağını sadece zaman gösterecek.